Astha görüşme nasıl geçti? Ne oldu? E girsene.
Ne oldu?
Her şey yolunda mı?
Astha konuş.
Astha sen otur, ben çay getireyim.
Gerek yok. Neden bu kadar gerginsiniz? Ben o işe kabul edildim.
İşi aldın mı? Çok sevindim.
Aa, ama bir sorun var.
Ne oldu?
Yarın sabah yedide işe başlayacağım. Benim ne kadar tembel biri olduğumu biliyorsunuz. Uyanamam. Ama anne, endişe etme. Gitmeden önce evdeki işlerimi bitiririm.
Astha, sen bunu sorun etme. Socel'le ben buradayız. İşleri hallederiz.
Teşekkür ederim. Bir de bana bir şey daha söylediler. İşten geç saatte çıkmam gerekebilirmiş ve hatta bazen iş çoksa orada kalmam da gerekebilir.
Bu saçmalık. Böyle bir şey kabul etmemeliydin. Neden orada olacaksın?
Bak, öyle bir durum ortaya çıkarsa o zaman onlara kalamam derim.
Peki o seni tanıdı mı?
Beni nereden tanıyacak? Ne adımı biliyor ne de aslında Agnihotri ailesinin en küçük gelini olduğumu. Endişe etme.
Ah, ah, Şontu, Purnima'nın odasını temizledin mi? Sonuçta o bizim en sevgili kızımız. Şşt! Ona iyi bakmak zorundayız değil mi?
O zaman iyi bakın. Ne konuşup duruyorsunuz? Biraz sonra anne oğlunun öldüğünü öğrenecek ve konuşmanızdan bir türlü konsantre olamıyorum.
İki çocuğunu da bize emanet etti. Neden biliyor musun? Çünkü o bizim bütün vaktimizi onlara ayıracağımızı biliyordu. Onları o kadar çok seviyoruz ki.
Lütfen endişe etmeyin efendim. Bana bu odayı temizlemem gerektiği söylendi. Ben çıkıyorum. Ama önce gidip Inderjit'in odasını temizleyeceğim.
Tamam.
Moşumi, konuşmadan önce biraz düşünsene. Dizinin en heyecanlı yeri ve sen sürekli konuşuyorsun. Bak, Onlar benim yeğenimin çocukları. Onları ben de çok seviyorum.
Anladın mı? Her şey vaktinde yapılmalı. Şimdi git hadi.
Aa, aa, hoş geldin. İyi ki de geldin. Ben de tam size uğrayacaktım. Size Purnima'nın çok iştahlı biri olduğunu söyleyecektim. Lezzetli yemeklere hiç dayanamıyor. <laughs> Ben de onun için patates köftesi ve güveç yaparım diye düşündüm. Yapabilir miyim?
Ah, evet haklısın. Yemeği çok seviyor. Ama bu aralar diyette. Bana sadece çorba ve salata yiyeceğini söyledi. Hadi bakalım.
Hey, ne yapıyorsun? Dizinin en heyecanlı yerindeydim.
Şşt! Gördün mü? Gördün mü? Biz onun akrabalarıyız ama Purnima gidip onunla konuşuyor. Bize hiç saygı duymuyor. İnanılmaz bir şey bu. Onu nasıl büyüledi? İnan ki hiç bilmiyorum. Indrajit ve Purnima sadece onu dinliyor. Sana söylüyorum. Eğer yakında bir şey yapmazsan bütün evi ele geçirmiş olacak. Sen de oturup bütün gün televizyon izle.
Sen ne diyorsun? Ben de onu istiyorum. Bak ben... Ben dizilerden birçok fikir elde ediyorum. Hı? Dizilerden birçok yeni şey öğreniyoruz. Örneğin bir eve nasıl hükmedilir gibi şeyler, anlıyorsun değil mi? He? Sen neden bu kadar telaşlısın? Belki de o gidip Purnima ile konuştu. Belki de ona değer verdiğini göstermek için ilgileniyordur. Dizilerde hep öyle yapıyorlar. İnsanlar çocuklarıyla ilgileniyor. Onlara yakın olmaya çalışıyor. Sen de birkaç dizi izle ve buradan bir şeyler öğren, tamam mı?
Ben dizi falan izlemek istemiyorum. Sen istersen izle. Vaktini boşa harca. Beni sinirlendirdin.
Peki neden bana sinirleniyorsun? Böyle yaptın. Bana yüzüğünü verir misin lütfen?
Neden?
Çünkü dizilerden yeni bir şey öğrendim. Bir yüzüğü iki tane yapıyorsun. <laughs> Ver hadi, bana ver.
Bak, sana söylüyorum. Bu yüzükle kumar falan oynamayacaksın.
Eğer oynarsan o zaman kazanacaksın. Kaybedersen kemiklerini kırarım.
Vay be! Olumsuz konuşma. Tam iyi bir şey yapacağım ama sen bana nazar değdireceksin. Ben bu yüzüğü iki tane yapacağım. Böyle yapma. Biraz dizi izle ve bir şeyler öğren.
Ben dizi falan izlemek istemiyorum, tamam mı? Ayrıca ben buraya dizi falan izlemek için gelmedim. Onun bu evi yönettiğini gördükçe çok sinirleniyorum. Ben sadece bu evi nasıl ele geçireceğim diye düşünüp duruyorum.
E şimdi bu... Şimdi bu şey... Bu arada bana yüzüğü verir misin? <laughs>
Hemen bir şeyler yapmalıyım. Aksi halde o burada olduğu sürece hak ettiğim yere asla gelemeyeceğim.
Ah, hay aksi. Of. Bu albümleri ne yapacağım? En iyisi gidip hanımefendiye ne yapacağımı sorayım. Dolabın üstünde bulduğumu söylerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.